Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte şey kedi çekilsin. Sizlerle birlikte kumbaramı açacağız. Tabii bu kedi çekilirse.
Biz biraz açmıştık ama
Biraz da açmıştık ama.
şimdi devam edeceğiz. Şöyle bu açılmayan kumpara.
Evet. Ay, karnı acıkmış galiba bunun.
Şimdi bakacağız kaç para birikmiş.
Evet. Kaç para birikmiş ona bakacağız. Gitsin bu. Bak yine geliyor. Niye?
Dur gelmesin. Hadi. Nehir dök paranı.
Dökeyim.
Hepsini dök, hepsini dök.
Başka kalmadı.
Hmm. Şimdi biz bunları sayacağız.
Gelmiyor mu? Kapı mı?
Değil mi Nehir?
Evet. Şimdi bu beş lira biliyorsunuz, beş lira.
Hadi.
Babaannem beş lira veriyor. Evet beş lira. Bu da beş lira. Yani bunlar iki tane beş lira verdiği için babaannem.
Tamam, biz sayıp geliyoruz.
beş lira, beş lira. Evet. Arkadaşlar bizim kumbaramızda elli çıktı.
iki yüz elli.
iki yüz elli yani. Bir de sizinki de varsa yani o kadar gelir size de.
Biz bu paraya ne alacağız?
Ne alacağız?
Paten alacağız.
Paten alacağız. Çünkü çok pahalı olursa yüzlerdir.
Paten videosu da gelecek.
Evet arkadaşlar paten, paten videosu da gelirse bana söyleyin. Tamam mı? Görüşürüz. Size de çıkar inşallah.